Köşe vuruşunu kullanma hazırlığında. Nelson ileride.
Orta geldi. Solmadan açıldı.
Gelişine gol! Süper gol! Süper gol Derrick Köhn! Derrick Köhn! Geldi yeniden. Orta alanda kazandı Mertens. 4 oyuncuyla çıktı Galatasaray. Icardi. Çaykur Rizespor savunması dönmeye çalışıyor.
Zaha içeride. Zaha sıyrıldı. Vurdu Gökhan.
İkinci hamle gol! Shelby geldi.
Paslaşarak kullanıldı. Sert vurdu.
Süper gol! Harikulade bir gol! Sakatlıklar var. İlk yarıda oyunun durduğu bölümler Mertens sokuldu ceza alanı dışına.
Kerem Demirbay. Süper bir gol daha.
Harikulade! Muhteşem! Gerçekten İstanbul'da Rams Park'ta. Kısı Emirhan çevirdi. Berkan Torreira indiriyor. Kerem Aktürkoğlu.
Icardi tek toplar Kerem Demirbay. Kerem vurdu. Bir güzel gol daha. Bir muhteşem gol daha. 45. dakika.
Kerem Demirbay 4-1. Kasper Hoyer. Hoyer geldi. Hoyer geldi. Vurdu, barajdan sekti ve gol oldu. Top ağlarda. Çaykur Rizespor farkı 2'ye indirdi. 61. dakika. Hata devam ediyor Sarı Kırmızıların. Tekrar Icardi. Cezalarında Icardi! Icardi! Icardi attı. Hata devam ediyor Sarı Kırmızı.